Magnezyum alımındaki %41'lik artışın yaşa bağlı beyin küçülmesini engelleyebileceğini biliyor muydunuz? Ne yazık ki toplumun yarısından fazlasında magnezyum eksikliği var. 2023 yılında yapılan bir çalışma özellikle kadınlarda demansa bağlı oluşan bilişsel fonksiyon kayıplarına karşı koruma sağladığını belirtmiş. Magnezyumun güzel kaynaklarını hatırlayalım. Ispanak, brokoli, Brüksel lahanası, taze nane, roka, koyu yeşil yapraklı sebzeler, kabak çekirdeği, badem, kaju, avokado, siyah pirinç, kinoa, muz, ham kakao veya bitter çikolata, somon gibi gıdalar güzel kaynakları. Magnezyum kan basıncı, kan şekeri ve kalp ritmi kontrolü, ayrıca DNA yapımı ve kas fonksiyonları ve kemik sağlığı için çok ama çok önemlidir. Yetişkin erkeklerin her gün 400 ila 420 mg magnezyuma ihtiyacı varken yetişkin kadınların ise 310 ila 320 mg magnezyum ihtiyacı vardır. Mide koruyucu kullananlar, idrar söktürücü kullananlar, tip 2 diyabet hastaları, alkol kullananlar ve çok fazla terleyenler çok daha fazla magnezyuma ihtiyaç duyarlar. Bununla birlikte 60 yaş üzeri olanlar, ishal kusma şikayeti olanlar, Crohn ve çölyak gibi sindirim sistemi rahatsızlığı olanlar ve tabii ki kötü beslenenler magnezyum eksikliği riski altındadırlar.